Herkese selamlar arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle geçenlerde Twitter'da paylaştığım Dogecoin mi Shiba mı karşılaştırması yapacağız. Hangisini alabiliriz? Hangisi bizim için daha fazla fırsat doğurabilir? Onu göreceğiz. Ondan önce size Shiba ve Dogecoin hakkında ufak düşüncelerimi bahsedeyim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere Dogecoin artık Twitter'da belki bir ihtimal ödeme olarak kullanılabilir. Bu da onun e, ileriki zamanlarda güzel bir haber gelmesiyle yukarıya doğru bir yükseliş yaşamasına sebep olabilir arkadaşlar. Ama ne kadar yükselir, ne kadar gider bunu teknik analizde bakacağız. Shiba'da ise arkadaşlar, Shiba'da yakımlar devam ediyor. Binance Shiba'yı destekliyor. Yani Shiba'nın şu anda holders'ları da çok fazla, yatırımcıları da çok fazla. Artık bunlar ilk ellinin içerisinde olan meme coin'ler. Kanalda bir de arkadaşlar ben trade anlamında sizin aslında yani dipleri ve tepeleri nasıl yakalayabileceğinize dair e, teknik videolar da çekiyorum böyle ara sıra. Onlara da bakmanız sizin açınızdan her zaman iyi olacaktır diye düşünüyorum. Aşağıya bir link bırakacağım arkadaşlar. Twitter, Telegram kanallarıma da mutlaka gelin ki oradan da daha hızlı haberiniz olabilir böyle gelişmelerden diyorum. O zaman siz bu videoyu beğendikten ve abone olduktan sonra hemen başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta size şunu göstermek istiyorum. Shiba ve Dogecoin'in, bu CoinGecko verileri bu arada. Shiba'nın Dogecoin'e erişebilmesi için ne kadar bir X yapması gerekiyor? Bakın burada onu gösterdim. Tekrardan şöyle girelim. Bu sayfayı da aşağıya bırakırım. Eğer bakmak isteyenler varsa başka projelerle de karşılaştırabilirler bu arada. Bilginiz olsun. Şimdi Pepe ile de yaparız bunu mesela, gösteririm. Burada Shiba'nın şu anda beş milyar iki yüz doksan dört milyon market cap'i var. Dogecoin'in ise on milyar üç yüz altmış sekiz milyon market cap'i var. bir nokta doksan altı x yaptığı zaman Shiba Dogecoin'e erişiyor. Yani biz Shiba'nın Dogecoin'i geçebileceğini düşünüyorsak burada bu kadarlık bir yükselişi öngörmemiz gerekiyor. Onu da tekniğe bakarak şimdi bakacağız. Acaba o kadar yükselebilir mi, yükselemez mi? Tabi bu tarz projeler bildiğiniz üzere haber kaynaklı daha fazla çalıştığı için o yüzden ileriki zamanlarda tekniğin tutmadığı zamanlarda oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar Dogecoin ilk onun içerisinde. Bakın burada şu an sıfır nokta sıfır yetmiş üçlük bir fiyatı var. Shiba'da on beşinci sırada sıfır nokta beş tane sıfır var yanında, sekiz yüz doksan altı fiyatlarında geziyor arkadaşlar. yirmi dört saatlik hacimlerini de buradan görüyoruz. Şimdi çok geçmeden hemen teknik analizinde kısaca gelelim arkadaşlar. Size daha önceki videolarda da gösterdim. Binance'te de gösterdim. Binance canlı yayınlarına da katılın mutlaka. Orada da gösterdim. Şimdi bizim burada uyguladığımız çok kritik bir strateji var teknikte. Onu size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar elli günlük ortalamaya bakıyoruz. Bakın burada baktığımız bizim şu gördüğünüz kırmızı var ya. Kırmızı elli günlük ortalama. Şu yukarıdan gelen turuncu da bakın günlük profilde bakıyoruz. Yukarıdan gelen turuncu da iki yüz günlük ortalama. Bakın elli günlük ortalama ne zaman iki yüz günlük ortalamayı aşağıdan yukarı keserse genelde bir yükseliş öngörebiliyoruz biz arkadaşlar. Ancak bundan önce yükselişi öngörebilmek için de denemeyi biz şuradan yapıyoruz. Günlük profilde bakın toplamaktan bahsediyorum. Dikkatli olun. elli günlük ortalamanın yukarısına çıktığında hemen tüm paranızla girmek değil de ilk alımları elli günlük ortalamanın yukarısına çıktığı zaman almak daha mantıklı oluyor benim gözümde. Ee, şimdi bakın burada mesela onu bir ölçelim. elli günlük ortalamanın altına ne zaman düşmüş? Şu büyük yükselişi saymıyorum. Oraya gelmeyeceğim. En son güncel tarafa geleceğim. Orayı anlatıyorum. Bakın elli günlük ortalamanın bakın şurada tam on Kasım iki bin yirmi birden beri arkadaşlar bakın sıfır nokta yirmi üç dolardan itibaren elli günlük ortalamanın altına düşmüş. Oradan beri bakın yirmi beş Ekim iki bin yirmi iki tarihine kadar elli günlük ortalamanın üstüne geçememiş. Bakın geçtiği anda bakın şuraya geçtiği anı görüyorsunuz. Bunların hepsi bir mumu temsil ediyor. Yani mesela atıyorum günlüğün üzerine burada da çıkmış arkadaşlar. Bakın şu tarafta da bir çıkış yapmış. O zaman buradan bir tane alım gerçekleştirebilirim. Tüm paramla almam. Sonra tekrardan aşağı düşebilir. Sonra tekrardan aşağı düştüğünde alım yapmıyorum. Bakın elli günlük ortalamanın altına düştüğü zaman alımımı yapmıyorum. Sonra elli günlük ortalamanın üstünde bakın çıktığı an buradan bile alımımı yapsam sıfır nokta sıfır yetmişten buradan yüzde yüz kazanmış oluyorum. Mesela sıfır nokta sıfır altmış yediden alan bir insan şurada sıfır nokta sıfır elli dokuza düştüğünde bunu umursamıyor. Diyor ki adam burada elli günlük ortalamanın üstüne tekrar çıkarsa ikinci bir alımımı yaparım. Bakın burada çıktıktan sonra ikinci alımını insanlar yapmış ve burada yüzde yüzlük bir kazanç elde etmiş. Şimdi bakın tekrardan elli günlük ortalamanın altına nerede düşmüş? Bakın şuradan itibaren, şuradan yani yirmi bir Nisan iki bin yirmi üçten itibaren elli günlük ortalamanın altına düşmüş. Yani biz bunun altına stop attığımız zaman, yani şurada mesela aldığınızı varsayın. Şurada sıfır nokta sıfır altmış birde aldınız. Şurada arkadaşlar sıfır nokta sıfır yetmiş sekize stop atıyorsunuz. Yani stop attığınız yer bile ileriki zamanlarda sizi biraz karlı bir şekilde stop ediyor. Bu aslında çok önemli bir strateji. Bunu size anlatmaya çalışıyorum. Şimdi arkadaşlar nereye geleceğim? Bakın Dogecoin günlükte tekrardan kırmızının üstüne çıkmış. Yani biz buralardan artık ilk alımımızı gerçekleştirebiliriz ama tüm parayla değil arkadaşlar. Bakın çünkü bunlar sadece bir strateji, sadece bir indikatör. Yani hareketli ortalamalara bakarak biz bunları anlamaya çalışıyoruz. Geçmişteki hareketlerine bakıyoruz. Geçmişte genelde neler olmuş? Ben tüm paritelere bakıyorum. Bu arada siz de bakabilirsiniz. Genelde elli günlük ortalamanın üstüne çıktığı zaman yükselişin devamını öngörüyoruz. Yani tamamen tahmin, kesin hiçbir şey yok. Bunu unutmayın. Şimdi tekrar gelmiş buraya değil mi? Buradan ilk alımımı gerçekleştirdim. E şimdi bu mesela buradan aşağı düşebilir mi? Düşebilir. O zaman alım yapmıyorum arkadaşlar. Tekrar yine elli günlük ortalamanın üstüne çıkarsa o zaman alım yapabilirim ben. Şimdi Shiba'ya gelelim. Shiba'da durumlar neymiş? Bakın Shiba'da da aynı şey geçerli.
Bakın burada elli günlük ortalamanın üstüne daha on dört Temmuz iki bin yirmi üçte çıkmış Shiba. yüz günlük ortalama burada bir direnç görevi görmüş ve buradan bir red yemiş arkadaşlar. Buradan aşağıya doğru bir red yemiş. Şimdi peki Shiba'da neler olabilir? Bakın kırmızının üstünde olduğu için ben tekrardan Shiba'nın şu anda kırmızının üstünde kaldığı sürece ufak ufak alımlar yapmayı deneyebilirim. Ki bizim R S I artı indikatörümüzde bakın şurada beş yüz elli üçe düştüğü zaman arkadaşlar bir alım gerçekleştirilmiş ve yukarıya doğru çıkmış. Bakın bir de buradan sekiz yüz elli dokuz seviyelerinden bir alım gerçekleştirilmiş. Tekrar yukarıya doğru bakın şurada gördüğünüz gibi yeşilin aşağısına düşüyor, sonra yukarıya doğru çıkıyor. Bizse yukarıya doğru çıktığı zaman ilk alımlarımızı gerçekleştiriyoruz. Yani bu iki stratejiyi, elli günlük ortalamayı ve R S I artı indikatörünü kullanarak birisinde yeşil çizginin üstüne çıkıp bir süre ilerledikten sonra biz bir alım gerçekleştirebiliyoruz. Bir de elli günlük ortalamanın üzerinde ne kadar kalıcı olursa oralardan ufak ufak toplamaya çalışıyoruz. Çünkü arkadaşlar tersi olduğu zaman bu daha fazla düşebileceği anlamına gelebilir. O yüzden bakın mesela burada R S I artı indikatörüne sadece bakıp alım yapsaydınız elli günlük ortalamayı da hesaba katmadığınız zaman elli günlük ortalamaya geçmediği için maalesef bu düşüşe yakalanıyordu arkadaşlar. O yüzden ikisini birden kontrol edip ikisine birden bir strateji uygulamak gerekiyor. Onu size söyleyeyim. Şimdi Shiba nereye gelebilir? Peki şöyle haftalık grafikten bakalım. Shiba nereye kadar gidebilir arkadaşlar? Şimdi bakın aynı şey, aynı olay Shiba'da da burada e, kırmızı çizgimiz arkadaşlar. Şu gördüğünüz kırmızı çizginin üzerinde daha bir kalıcılık yok. Baktınız bu kırmızı çizginin üzerinde haftalık olarak bir kalıcılık olduğu zaman genelde bu yükselişin devamı gelebilir arkadaşlar. Şu anda daha bu kırmızı çizginin üzerine bir çıkış yok arkadaşlar. O yüzden ufak ufak almak benim için daha mantıklı. Bu arada Shibarium diye bir olay var. Onu da size hemen şöyle göstereyim. Bir adam yayımladığı blog gönderisinde Shibarium ana ağının Ağustos ayında Toronto'da düzenlenecek olan Blockchain Futurist konferansında başlatılabileceğini söyledi diyor. Yani on üç on yedi Ağustos tarihleri de aslında Shiba için çok önemli tarihler. Yani burada belki bizim dediğim gibi teknik analizde şuraya baktığımız şuradaki kırmızı çizgiler arkadaşlar üzerinde kalıcı olursa, eğer günlükte üzerinde kalıcılık yakalayabilirsek biz Shiba'da belki bir ihtimal Dogecoin'in market cap'ine kadar erişebileceğini öngörebiliriz. Yani iki katına kadar bir kazanç öngörebiliriz arkadaşlar. Tabii hiçbir şey kesin değil, bunu unutmayın. Dediğim gibi Shiba ilerlerse Dogecoin durur mu? Onu tam olarak kestiremiyoruz. Bence hemen acele etmeyip tüm parayla girmeyip ufak ufak almak benim açımdan daha mantıklı görünüyor. Tabii tercih sizin. İsterseniz bakın, isterseniz almayın, isterseniz başka projelere de bakabilirsiniz. Ee, son olarak da size şurada Pepe'ye bakalım. Pepe'nin Shiba'nın yanına gelebilmesi için kaç x yapması gerekiyor ona bakalım. Olduğu yerden on bir nokta yirmi x yapması gerekiyormuş. Ee, burada market cap'i Pepe'nin dört yüz yetmiş bir milyon dolar. Shiba'nın market cap'i ise beş milyar iki yüz seksen üç milyon dolar arkadaşlar. Bunlar önemli şeyler. Yani bizim dediğim gibi buraya erişebilmesi için şunu beş milyar iki yüz seksen üç milyon dolardan bunu çıkarttığınız zaman bir o kadar daha para girmesi gerekiyor Pepe'ye, ancak buraya erişebilmesi için. Bunu unutmayın. Twitter'ım bu arkadaşlar. Mutlaka gelin, burada sizin için e, hızlı bir şekilde bakın paylaşımlar yapıyorum. Burada geçenlerde O X T'yi vermiştik. yüzde elliden fazla bir kazanç sağladık. Bunları size tek tek paylaşıyorum. Dediğim gibi sizi bütün kanallara bekliyorum arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sadece sizden istediğim kanala abone olmanız, beğenmeniz ve beni desteklemeniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.